Hocam bu dünyayı yönettiğine inanan üst akıllar var malumunuz. Masonik yapı.
Evet.
Onlar hocam bu hayvancılığa el atmışlar. Onu bitirmeye çalışıyorlar. Bu yapay et vesaire ile ilgili.
Evet. Evet.
İklimler değişiyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Tarımı da bitirmeye çalışıyorlar. Bunların asıl gayesi, amacı nedir hocam? Neye hazırlıyorlar bu dünyamızı?
Yani bunların iyi bir gayesi yok hiçbir zaman. Onu bilmek lazım.
Yok, evet. Evet.
Daha önce bir rüya anlatmıştık size bu pandemi hakkında hatırlarsanız. Şeytanın masası diye bir şey var. Bir yerde onun resimleri vardır, internette bakarsanız görürsünüz. Aynı öyle bir yerde 3 kişi oturmuş. Birisinin yüzü gözükmüyor, birisinin yüzü maymun, birisi de kapkara yüzlü bir adam. Bu pandemiyi konuşuyorlardı. Bu maymun suratlı olan diyor ki bu pandemiyi çıkarttık ama bunlar benim maymunlarıma da bulaştı. Yani bunlarla insanları öldürmeyi murad ediyorduk ama benim maymunlarıma da bulaştı diye bir açıklama yapıyordu.
Evet.
O sıra rüyamızı anlatmıştık insanlara.
Evet.
O üçlü masanın bir tarafında gözükmeyen şeytandır zaten. İşte bu maymun kafalı olan bu masonik yapıdır. Tamam, bunlar maymundan çünkü evrim vesairesi.
Evet.
Öteki kapkara yüzlü olan da Yahudilerden onlarla iş yapan, işbirliği yapan kişidir.
Ortak. Evet.
Bunlar işte dünyayı yönetiyoruz havasında bir takım şeyler yapıyorlar. Bunlar devamlı hem para kazanacaklar hem nizam bozacaklar, istemediğini kaldıracaklar. Bununla iyi bir hale getireceklerini, kendine uygun hale getireceklerini zannedecekler ama dünyayı bu şekilde mahvedecekler bunlar. Ama tabii Allah onların eline bırakmayacak. Mehdi Aleyhisselam'la hepsini bertaraf edecek ama bunlar bu noktaya doğru getiriyorlar.
Evet.
Fakat burada bir İslam'ın harikalığı ortaya çıkıyor. Hak din olduğu ortaya çıkıyor. Neden? Açıklamalar şunun üzerine ki büyükbaş hayvanların işte çıkardığı gazlar küresel ısınmayı tetikliyor.
Tetikliyor. Evet.
Bunlar işte arabadan çıkan gazdan, klimadan vesaire çıkan şeylerden çok daha fazla havayı ısıtıyor diyorlar.
Evet.
Şimdi burada biz senelerdir her kurban bayramında kurban ibadeti ne güzel bir ibadet, insana ne kadar faydalı bir ibadet olduğunu anlatıyoruz. Fakat İslam'dan uzaklaşmış akıllar devamlı öyle bir kelimeler kullanıyor ki Allah muhafaza, yani dinden çıkarıcı kelimeler bunlar. Ben kurban ibadetini anlayamıyorum ya. Yani bir hayvanın Allah için kesilmesini anlayamıyorum. Benim için kesilebilir. Ben bir firavunum çünkü. Kendimi ilah zannediyorum. Tamam mı? Bu demektir çünkü. Benim için, benim keyfim için kesersiniz, ben onu cızbız yapar yerim. Bunu anlarım. Ama onu Allah için kesiyorsunuz, ben onu anlayamam. Çünkü neden? Onu Allah yarattı. Yaratan zat için kesilmesi anlaşılır değil. Benim gibi başka bir yaratılmışın keyfi için kesilmesi çok mantıklı diye açıklama yapan bir tip insanlar var.
Şimdi anlatmak istediğimiz o ki kurban ibadetine karşı bu insanlar. İnsan hakları diyorlar, şöyle diyorlar, böyle. Avrupa'da karşı aslında. Söyleyemiyorlar belki, çok dile getiremiyorlar ama biz karşılar yani. Şimdi küresel ısınma bunlardan oluyorsa Allah Subhanahu ve Teala'nın bu nizamının niye kurulduğunun hikmeti oluyor bu yani. Yani bu kurbanı kesmekte hem işte fakir fukaranın evine et gitmesi var, onların düşünülmesi var. Allah'ın yaratmış olduğu bir hayvanın Allah için kanının dökülmesi, kurban olması gibi şereftir onun için. Bunlar var ve insanların tefekküre dalıp Allah'ın bu nimetini anlaması, günahlarının silinmesi, bunlar hepsi bir yanda, bunun yanında demek ki alemdeki bu yer küresindeki nizamı sağlıyor bu kurban. Allah'ın bu emrinin ne kadar yerinde ve gerekli olduğunu gösteren apaçık bir işaret.
Doğal dengeyi korumuş oluyor otomatik olarak.
Doğal dengeyi koruyor yani.
Evet.
Ekosistem diyorlar ya.
Ekosistem.
Ekosistem için lazım olan bir iş. Müslümanların kurban kesmesi. <laughs> Hatta bütün insanları yani.
Yani onların isteklerini aslında biz yapıyoruz.
Yani yapıyoruz zaten. Ama hani hayvan hakları dediler bilmem ne. Hayvanları insan mesabesine çıkarttılar. İnsanları hayvan şeyine indirdiler. Öyle kendi görüşünden olmayan insanı hayvan görüyor.
Tabii tabii.
Kendi sevdiği kediyi insan görüyor. Emin ol kediye birisi vursa çeker vurur onu. Öldürür yani. O tipler var şu an. Şimdi demek ki kurban ibadeti ekosistem için lazım bir ibadet.
Lazım.
Bu İslam'ın hak din olduğunun apaçık göstergelerinden bir tanesidir. Onun içerisinde de, İslam dini içerisinde de dört mezhebin içinde Hanefi mezhebinin bu fetvasının diğer mezheplerden daha üstün olduğunu gösterir ki Hanefi mezhebinde kurban vaciptir. Diğerlerinde sünnet, Hanefi'de vaciptir yani. İmam-ı Azam'ın da bu görüşünün ne kadar yerinde ve isabet ettiğinin göstergesidir. Bunun altını çizmek lazım yani. Kurban ibadeti dünyadaki sistemin koruyuculuğunu sağlayan bir ibadettir. Bundan kaçtılar, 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 kaçtılar. Şimdi <laughs> ineklerin gazından korkmaya başladılar. <laughs> İneği Allah için kesemezken şimdi ineğin arkasından çıkan gazdan korkuyorlar. Öyle bir komik hale düşürüyor ki Allah. Hani bu Nuh Aleyhisselam'ın gemisini o günkü müşrikler dalga geçmek için gidip hela ihtiyaç, tuvaletlerini yani Nuh Aleyhisselam'ın gemisine yapıyorlarmış. Her tuvalete gelen gidiyor gemiye yapıyor. Düşünsene koskoca köy yaptı zaten, gemi olduğu gibi pislik doldu. Nuh Aleyhisselam Allah-u Teala'ya şikayet ediyor. Diyor Allah-u Teala merak etme, ben onlara temizlettireceğim onları. Tamam mı? Bir hastalık veriyor onlara. Uyuz, deri hastalığı. Herkes kaşınıyor tabii. Birisi helasını yaparken yine Nuh Aleyhisselam'ın gemisine düşüyor.
Kayıyor düşüyor.
Foseptik çukuru gibi durdu içine. Bir çıkıyor oradan iyileşiyor.
Ulan sen nasıl iyileştin diyorlar. Vallahi düştüm diyor oraya. Çıktım, bir daha bende bir şey kalmadı. O orayı pisletenlerin hepsi gidiyor. <laughs> Balıklama atlıyorlar. <laughs> O kadar kaşınıyorlar ki çünkü. Tertemiz böyle yerleri silmişler düşün. Tertemiz bıraktılar orayı yani. Şimdi bu kurban, Allah için kurban edemeyen insanlar Allah öyle bir komik duruma düşüyor ki ineğin arkasından çıkan gazdan korkmaya başladılar yani. Şimdi yapay et mevzusunda da kardeşim bu gazı sadece evcil olan inek mi çıkartıyor? Öldürülecekse bir hayvanlar ki zaten daha önce de Avustralya'da yaptılar. Helikoptere çıktılar, develeri vurdular.
Develeri.
Niye vuruyorsunuz develeri siz ya? Niye bir kere ziyan ediyorsunuz ya?
Ondan sonra başladı zaten. Evet.
Afrika'da bir yığın aç insan var ya. Onlara niye götürmediniz? Ayrıyetten bu hayvan hakları diyen adamlar neredeydi bunlar vurulurken? Ya bunları evcilleştirelim, dünyanın her tarafına dağıtalım. Demedi hiçbirisi yani.
Niye bayıltarak öldürmediler? Hani diyorlar ya hocam.
Yok yani kesilsin, olmadı işte bir sürü hayvanat bahçesindeki aslanlara ver yani. Bir işe yarasın yani orada. Öldürüp at kenara bırak nedir? Her neyse netice şu ki yani yapay et şey yapmak için evet hayvanlardan çıkan gazlar küresel ısınmayı tetikliyor olabilir. Bunun çaresi yapay et üretmek değildir. Hayvanları öldürüp mahvetmek de değildir. Tamam mı? O hayvanlar sadece et değil, süt de veriyorlar bize. Daha nice nice şeyler veriyorlar bize. Hatta yani inek hayvan o kadar mübarek bir hayvan ki neredeyse her yediğimizde ondan bir parça var yani.
Her yere. Evet.
Bu hayvanlar bize lazım ve gerekli. Yani çok sıkıntı doğuyorsa yabanileri o zaman gidip öldürün ya. Yabanilerden gaz çıkmıyor mu? <laughs> Yani onlarla işlerini yapsınlar.
Evet.
Bu yapay et üretmek için insanları tamamen bozmak için zaten besmelesiz ya da et, at, eşek eti karıştıra karıştıra insanları mahvettiler. Domuz eti belki de yedirmek için insanlara özel bir plandır bu. Yapay et, biz yapay olan hiçbir şey sevmiyoruz zaten. Ürünlerde de gıdada da ette niye sevelim? Niye sevelim? Ama tabii bunların oyunudur. Bu tutabilir. Belki de hani balık eti en temiz ve en güzel et Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ya. Herhalde bir elimizde temiz et balık mı kalacak? Allah Teala ona mı işaret etti? O da olabilir yani.
Ona da müsilaj geldi ya hocam.
He?
Müsilaj onu da düşünmüş olabilirler.
Artık.
Müsilaj da geldi.
Ama neticede kardeşim hani bu Mehdi Aleyhisselam çok var diyen hocalar var ya.
Evet.
Onlar yakında bizim gibi başlayacaklar. Bizden daha da böyle aşk-ı şevkle Allah'ım Mehdi Aleyhisselam gönder diye böyle başlayacaklar bunlar ola ola yani. Velhasıl Mehdi Aleyhisselam'ın devri geliyor. Bunlar da açık işaretidir.
İnşallah.
Bunların hepsini süpüreceğiz inşallah.
İnşallah.
Bu da var ya bir bakıma da cihadın kalktığının Müslümanlara cezasıdır bu.
Cihat kalktı ya.
Kılıç kınına girdi.
Kılıç kınına girdi, şimdi gavurun balyozu dövüyor her yeri.
Evet. Evet.
Bu böyle yani. Müslümanın kılıcı kınına girdi mi zalim kendini bey bilir, zulmeder.
Evet. Ve bunu iyi bir şeymiş gibi yapıyorlar. Bizi kurtarmak içinmiş gibi.
Aynen. Aynen. Ve hiçbir akıllı Müslümanların hiçbiri de bizim kılıcımız kınına niye girdi bunu düşünmüyor bile. Yani Osmanlı'dan sonra girdi kılıcımız kınına. Ondan beridir berbat ortalık. Hiçbiri demiyor yani. Ya bu kılıç kınından çıksın artık. Elhamdülillah. Devletimiz yine sağda solda ufak tefek bir taarruzlarda bulunuyor da hani o cihat vazifesini biraz biraz yine kafirin tasallutu altında yapıyoruz ama yani onların izin verdiği noktalarda yapıyoruz ama inşallah daha da ilerlere taşırız diye dua edelim.
İnşallah. İnşallah.
Hak için, hakikat için, İslam için cihad edeceğimiz günleri tez getirsin Mevlamız ama görünen o ki o da Mehdi Aleyhisselam'ın zamanında olacak.
Amin.